İyi akşamlar, merhaba. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, Eylül ayına girdik ve Eylül ayında bizi bekleyen güzellikler neler bakalım. Neye kendimizi hazırlayacağız? Eylül bize neler getirecek, neler götürecek? Ne dersiniz arkadaşlar? Yarım asırlık tecrübeyle zamansız zamana niyet ediyoruz. Arkadaşlar yine söylüyorum. Beni takip eden, takip alan, paylaşan, destek olan, enerjileri alma verme dengesini sağlayan tüm arkadaşlarıma sirayetle güzel bir yoruma ne dersiniz bakalım. Neler var, neler olacak hayatımızda diye. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, erkekse erkek, bayansa bayan alabilir diyorum ki uyarmaya çalışıyorum zaten. Erkekse erkek, bayansa bayan diye. Burada kötü kadın müzeyyen var, nankör bir kadın var. Ve bu kadının enerjisi ve bu kadının dili, bu kadının varlığı hayatınızda olumsuzluklar yaratmış diyor. Yalnız bu kadın ikili bir vade içerisinde sevgili arkadaşlar, bir sıkıntı içerisine girerek size de sıkıntı yaratacak. Neden sıkıntı yaratacak? Sizin varlığınızı bilen bir insan ve sizi tanıyan bir insan bu. Bu konuda sizi uyarıyorum sevgili arkadaşlar. Bu kadının nankörlüğü, bu kadının kıskançlık enerjisi ve bu kadının egoist ve narsistliği sizi büyük bir sıkıntıya sokacak arkadaşlar. Ve sizin hayatınızı ciddi anlamda zarar vermeye çalışıyor. Yani hayat derken ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yaşamınızda, evliliğinizde, çalışma hayatınızda, her şeyinizde adım adım gözleyen ve adım adım zarar vermeye çalışan bir kadın figürü diyor ve buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin ulaşılmaz olmanız, sizin enerjiniz, sizin güçlü olmanız o insanı rahatsız ediyor. Ve ruhunda şeytanlık kol geziyor arkadaşlar. Siz çok yakın zamanda çok güzel bir gelişme var ki Bu gelişme alacağınız bir haber. Bu haberle dengeyi sağlayacaksınız ve arkasından da müthiş bir kutlama arkadaşlar. Yani alacağınız haber sizi çok mutlu edecek, ayyuka çıkaracak ve arkasından kutlama ve arkasından da para geliyor bakın. Ve arkasına ay bu kadar mı güzel olur ve zafer geliyor arkadaşlar. Yani peş peşe, peş peşe yaşayacağınız Eylül ayında haber, dengeli bir yaşam, kutlama, para ve zafer. Ve yeniden diriliş arkadaşlar. Biliyorsunuz ölüm kartı ölüm anlamında değildir her anlamda. Ve yeniden diriliş, yeniden toparlanış diyor. Şimdi bir dönem sizinle savaşan bir insan varmış. Bu insan savaşmayı size bırakmış. Sizinle savaşmaması gerekirken sizi savaş açarak sizin zarara uğramanız, zarar görmeniz anlamında çok bir mücadele etmiş. Fakat nasıl söyleyeyim burada biliyor musunuz? Bu insan sizinle savaşırken birilerinin gazıyla sizinle savaşmış. Birileri ona hız vermiş, birileri ona gaz vermiş. O gazla bu insan habire habire size saldırıya geçmiş. Ve bir de işin garip tarafı ne biliyor musunuz? Doğru yaptığını düşünen, yani size hamle yaparken doğru yaptığını düşünüyor bir de. Böyle de bir düşünce zavallılığı var bu insanda. Doğru yaptığını, zafere gittiğini zanneden bir insan şu anda kaybettiğini, zaferi değil kaybettiğini, hem maddi anlamda hem de manevi anlamda kaybettiğini, sizi tamamen kendi eliyle bitirdiğini söylüyor bir klan kule. Evet. <clears throat> Bu olay neyse arkadaşlar hikayenize göre alın. Tamamen bitmiş bir senaryo ortada. Ama bu senaryo bitmiş fakat bu senaryoyu bitirmeyen kişiler var. Yani siz kafanıza tamamen bitirmiş, silmiş, farklı bir yola, farklı bir çizgiye yol almışsınız ama karşı taraf bunu bitirmemiş. Yani bitirmeyen insanlar var. Hala hayal aleminde yaşayan insanlar var. Evet, yani yakın süreç içerisinde bakın Eylül ayı içerisinde bu konuyla ilgili bakın bu konuyla ilgili bir tartışma söz konusu olacak.
Ya bu insanlar sizin yolunuzu kesecek, ya sizinle bir dalaşmaya girecek, ya da sizi kışkırtacak ve büyük bir kavga diyor. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Lütfen birilerinin gazına gelip birilerinin şeyiyle asla böyle bir polemiğe düşmeyin. Düşmemeniz sizin için hayırlı olacak. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizi oyalamaktan, sizi geriye götürmekten başka hiçbir mantığı yok bu olayın. Yani sizin hani bazen deriz ki onun seviyesine inme. Bu seviyeyle alakalı değil. Nasıl anlatayım size burada gördüğümü? Ya seviyesi, ayarı, danı, dını her şey belli. Yeteri kadar de çok iyi tanıyorsunuz. Ve bunlarla uğraşmanın bir anlamı olmadığını bir anlamanız gerekiyor. Anlatabildim mi? O yüzden böyle bir hamleye, böyle bir efendim gülün, geçin. Çünkü siz yolunuzu ve çizginizi doğru istikamette çizmişsiniz zaten. Her şeyinizi arkada bırakmışsınız zaten. Anladınız mı sevgili arkadaşlar? O yüzden diyorum. Bir de arkadaşlar yalnız kalmaktan korkuyorsunuz. Yalnızlık korkusunu bir yenmeniz gerekiyor. Yalnızlık korkusunu yendiğiniz zaman dengeye geleceksiniz. Hem maddi anlamda dengeye hem manevi anlamda dengeye geleceksiniz. Ve de çok da huzurlu olacaksınız. Bu arada bir uzun yol var. Uzun yol çok hayırlı bir yol. Bir başarı, bir isteğin üzerine gidilen bir yol. Ama makamlı bir insanla, yani makamda olan bir insanla, resmi kurumda ya da makamda olan bir insanla bir görüşme var. Bu görüşme olumlu olarak elde edilip dönüş sağlayacaksınız. Ve şunu söyleyeyim. Kesinlikle Eylül 2. Unutmayın, bu yorumlarımı unutmayın arkadaşlar. Tarih yazacak. Bunların hepsini yaşayacaksınız. Toplu olarak bütün sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Bakın yani ne sıkıntınız varsa yüreğinizde. İşte birinin gelmesini istiyorsanız gelecek. Örnek veriyorum. Evliliğin bitiyorsa bitmesini istemiyorsan bitmeyecek. Boşanman varsa boşanman gerçekleşecek. Sen ne addediyorsan, sen ne istiyorsan kesinlikle olacak. Ve en güzel şey ne biliyor musunuz? Eylül 15'ten sonra sizin şans kapılarınız sonuna kadar açılacak. Bu şans kapılarını sevgili arkadaşlar iyi değerlendirin. Hani kör bakmayın, objektif bakın ve kaçırmayın. Çünkü sizin önünüze gelecek imkanlar, Eylül'ün 15'inden sonra önünüze gelecek imkanları kaçırırsanız bir daha gelişi olmayacak.
Bu imkanlar da hem iş anlamında hem de duygusal anlamda, hem maddi anlamda hem manevi anlamda bir geliş söz konusu olacak hayatınıza. O yüzden iyi değerlendirmenizi rica ediyorum. Sizin önünüze gelen nasipleri, teklifleri, işleri, ihalede olabilir. Yani aklınıza gelebilecek her konuda şans kapılarınız açık. Elhamdülillah aldım, kabul ettim ve bunlar bana sirayet etsin. Şans kapılarım açılsın ve bana görme imkanı sağla diye yorum yapın arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayın. Bu şans kapısı açıldığında bana da sirayet etsin diye yorumlar yaparak yani enerjiyi evrene göndermiş olacağız arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.